Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci bölüm olarak M L P Oyuncaklar Canlanıyor bölüm iki. Ne yapacağız biz şimdi? Bilmiyorum. Ama dur. Hmm. Buldum, buldum, buldum. Ne? Neyi buldum? Kamuflaj yapabiliriz. Ben pembeyim, koltuk pembe. Yani koltukta saklanabilirim ve beni görmezler. Ama ben, ben pembe değilim, maviyim. Evet. O alışveriş torbasına saklanabilirsin sen de. Aa evet haklısın. O mavi bir torba. Ve seni görmezler. Ee, uyuyana kadar bekleyebiliriz. Yani hmm, saat kaç oluyordu o zaman? Neyse boş ver şimdi uyuma zamanlarına. Ama uyur. Hemen hemen gitmeyiz. Ay dur dur. Ne oldu? Daha torbayı boşaltmadı. Aa tamam. Ben yine burada saklanayım ben de. Burada saklanayım. Şunları boşalt. Tamam. Oo, ne almışsınız? Patlamış mısır, dondurma ve çilekli pasta. Çok sağlıklı besleniyoruz. İyi tamam, onları ben yerim. Ya tamam tamam tamam. Şunları. Ih, amma da zormuş ya. Au. Çık şuradan ya. Öyle yapılmaz. Ih, böyle yapılır işte. Şunları da çıkartırız. Ya, vali içinde hiç sevmiyorum. Biraz şu canım ablacığım Apple Dash'le uğraşayım. Öf, ceza alırım o zaman ama. Kimin umurundaki? Muhahaha. <laughs> Zo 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 zo. Ablacığım ben geldim. Ne istiyorsun yine? Ne isteyeceğim ya? Öf. Yemek hazır mı bari? Hayır. O zaman niye geldin buraya? Sen uğraşmak için. Öf! Çık şuradan ya.
Git şu Rainbow'u uyandır. Hayır ya. Git sen uyandır. Yemek hazır çocuklar. Hadi gelin. Bak yemek hazırmış. Hadi sen git uyandır. Hayır ben falan uyandırmayacağım. Gitsin kendisi uyansın. Ya başlama yine kendisi uyandırsın beşini. Üf. Hey, Rainbow uyandı mı? Hayır. Gidin uyandırın o zaman. Sen uyandır. Ben yemeği yapıyorum farkındasın. Tamam. Niye sen uyandırmıyorsun? Çünkü ben senden daha büyüğüm. Başlama şimdi. Tamam o zaman taş kağıt makas oynayalım. Peki. Taş, kağıt, makas. Ye ben kazandım, ben kazandım. Hadi git canısı. <laughs> En güzel yerde bana kaldı. Evet. Hey! Bu örtünün burada ne işi var? Üf. Suç onun üstüne derim. Hey! Uyansana tembel teneke çöp torbası. Ya ne uyandırıyorsun ya? Yemek hazır demeye çalışıyorum. Ya gelmeyeceğim, uyuyacağım ben. Ha bir de senin Wonderbolt eğitimin yok muydu? Sana ne? Öf, yemeğe gel. Yoksa Pinkie'ye seni şikayet ediyorum. Edersene çok umurumdaydı. Ya gel. Uyandırdın mı? Gidip baksana. Ya gelmeyeceğim. Hadi ben gidiyorum. Bismillah.
Hiçbir şey olmadı, yaşasın. Bundaki de şans yani. Bana vurdu. Küçük. Soluk beyinli işte. Kime diyorsun? Sana diyorum. Örtünde kaldır yerden. Bunu ben atmadım ki. Ben koymuştum odaya. Hayır, koymamışsın. Pinkie ablacığım, bir bakar mısın? Ne oldu Farway? Canım ablacığım. Apple Dash. Ne oldu? Al şurada duruyor. O bana yalancı diyor. Ben o örtüyü ne güzel odaya katlayıp koymuştum ama o yere atmış ve bana suçu atıyor. Ne? Evet. Sen üzülme, ben ona bakarım. Neden bunu yapamıyorum? Ne yapmışsın kardeşine? Ya ne yaptın? Görürsün şimdi. Sana yemek memek yok. Git şuradan defol. Eşek tıpısı. Öf. Yatacağım böyle. Çok güzel yatıyorum değil mi? İlk önce patlamış mısırı yiyin. Tamam. Dondurma ve çilekli pastayı sona saklayalım. Hmm, tamam. Aa! Hmm. Hmm. Şu çanta ses mi çıkardı? Ne? Hayır. O, o, o çanta sadece. Evet. Ama az önce ben az diye ses duydum. Ne? Ayvayı yedik işte. Orada bir şey var. Göremiyorum ama orada bir şey var. Ne? Ne? Olamaz. Ben çocuğum. Çekilin önümden. Ama...
Bu da ne? Bu senin oyuncağın değil mi? Buraya nasıl geldi? Belki ses mi çıkardı? Ee, belki sesli oyuncaktır, olamaz mı yani? Ses çıkarmıyor. Au! Olamaz mı dedi? Bu da ne? Ne biçim oyuncak bu ya? Evet. Devam edecek.